Evet sevgili dostlar, damlama sulama sistemimizi eşimle beraber acemi bir şekilde de olsa kurduk. Aşağı yukarı ikinci sulamamıza geldik şu an. Başladık, çok da kolay, zevkli. Şimdi aşama aşama yapıyoruz başlarda. Önce uçlarına taktığımız fıskiyeleri, kırmızı böyle ayarlanabilir damlacık şeyleri var. Onları ayar yaptık her bir çanakta. Vanaları kontrol ettik. Suyun gidip gitmediğine bakıyoruz. Yani kontrol edilecek 2-3 sulamada bazı şeyler var. Onları yaptıktan sonra sistem otomatiğe dönecek inşallah. Şu şekilde. Biraz daha yaklaştırayım isterseniz. Özellikle akşamüstü ya da sabahları seçiyoruz sulamayı. Özellikle akşamüstleri daha iyi oluyor. Çünkü sabah suladığımız zaman gün içindeki beliren güneş suyun daha çabuk kurumasını, buharlaşmasını sağlıyor. Ama akşamüstü yaptığımız zaman ertesi zaman şeyi akşam olunca, güneş kaybolunca tabii sabaha kadar doyurarak suladığını düşünüyorum en azından. Çünkü ilk 2 hafta üzülmüştük biz bunun. Ağaçlarımızı ektikten sonra sulamayı düzenli yapamamıştık. Pet şişelerle, 1,5'luk 5 litrelik pet şişelerle sürekli aşağı yukarı 130 metre uzunluğunda yer git gel yaparak saatlerce süren, hem ağaçları hem de bizi memnun etmeyen bir sulama şekliyle mücadele etmiştik. Ama bu damlama sulamaya işte geçtik ve çok rahat olduğunu gördük. Çok zevkli ya. İnşallah ağaçlara da o keyfi verecek. Çünkü ilk 2 haftaya bakaraktan gayet canlı oldukları ortada zaten. Öldü sandığımız ağaçlar tekrar sürgün verdi, yeşerdi ve hayata tutundu. İşte Ağustos ayındayız. Sanırım bu ay son, bu ay ya da önümüzdeki ayın ortalarına kadar, ondan sonra normal uykuya geçiyorlarmış. Sulama şeklini bitireceğiz. Kasım gibi de bir gübreleme yapacağız inşallah. Ondan sonra Mart ayında başlayacağız. Tabii çok kurak geçmezse kış ayları. Çok kurak geçerse depoyu da biliyorsunuz, depodan sulama yapıyorum. Depoyu da boşaltacağız ki don yapmasın diye. Onu da iptal edeceğimiz için kışın başka bir sulama şekli bulacağız eğer kurak geçerse, ki inşallah geçmez.
Şimdilik böyle. Onun yanı sıra tabii ağaçlar buraya daha çok gelmemizi, daha çok tutunmamızı, daha çok sahip çıkmamızı sağlıyor. Daha keyifli bir şekilde. Daha çok zaman ayırıyoruz artık. Gün aşırı geliyoruz aşağı yukarı. Onun yanında karpuz, kavun, salatalık, kabak, ayçiçek, işte yeşil soğan gibi daha şeyler ektik. Sebzeler ektik. Onların da gelişimleri keyif veriyor. Küçük küçük karpuz ve kavunlarımız olmuş şimdi. Geç ektik ama olsun. En azından becerebildik bunu. Şimdi Ağustos 15 gibi ekilmesi gereken bu bazı şeyler var. Kışlık. Yani Ağustos 15'te biz ekmeyi düşünüyoruz da. İşte onların siparişini vermiştik. Bugün gelmedi. Pazartesi gününe kaldı büyük ihtimal. Pazartesi onlar da gelince şu gördüğümüz bölgede buralarda karıklar açacağım. İşte bakladır, bezelyedir, rokadır, dereotudur, semizotudur. Ona benzer aşağı yukarı 20 çeşit tohum sipariş verdik. Onları ekeceğiz. Bakalım bir şekilde başladık bakalım. Zaten ev içinde müracaatta bulunduk. İl özellere bulunmuştuk aşağı yukarı 1,5 ay oldu. Bir ay oldu. Onunla da ilgili güzel gelişmeler gelecek inşallah. Öyle gözüküyor çünkü sordum. Kırklareli'ye taşınmıştık biliyorsunuz İstanbul'dan. Aşama aşamaydı. Şimdi ilk aşamayı tamamlıyoruz. Önümüzdeki bahara buraya bir kuyu açtırmayı, arkasından da ev izni gelirse ev çalışmalarına başlamayı, yavaş yavaş buraya yerleşmeyi düşünüyoruz. Şimdilik bu kadar. Aşağı yukarı bir 3 haftadır, 3,5 haftadır YouTube'da video paylaşmamıştım. Gerçi Instagram hesabımızdan paylaşıyorum zaman zaman küçük çektiğim videoları ve resimleri ama takip etmek isterseniz orada da Farm Mahal isminde kullanıcı adımız. Oradan da izleyebilirsiniz. Zaman buldukça, fırsat buldukça buradan zaman zaman paylaşmaya çalışacağım. Takip ettiğiniz ve sonuna kadar izlediyseniz ya da izlemediyseniz de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.